Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bugün sizlere Kur'an dininde olan, Kur'an İslam'ını savunanların ne kadar yanlışa düştüklerini göstermek istiyorum. Örneğimizi yurt dışından vereceğim. Avusturya'dan. Bu videosunu gördüğümüz Adnan İbrahim bakın ne diyor.
أنت لا تصدق هذه الغيبية؟
لا، لا أصدق بها لأنها مناقضة للقرآن الكريم بشكل واضح، وهي عقيدة نصرانية على فكرة. عودة عيسى عقيدة نصرانية، حتى اليهود يتبنونها، لكن على أنه الدجال.
Bu İbrahim, Adnan İbrahim Gazze'den, bin dokuz yüz altmış altı doğumlu, Gazze doğumlu. Gazze'den Yugoslavya'ya gönderdiler. Doktor olsun, Gazze'deki yaralılara yardımcı olsun diye. Ancak bu delikanlı Avusturya'ya geçti, oranın vatandaşı oldu ve Avusturya'da kendisine Şura Camisi'ni, Şura Mescidini te, şey yaptılar, tahsis ettiler. Orada dernek kurarak her cuma hutbeye çıkmakta ve Kur'an İslam'ını savunmaktadır. Çelişkiye bakın ki, şimdi demin geçti, ben yalnız Kur'an'da olanı kabul ederim diyor ve Hazreti İsa Aleyhisselam'ın geleceğini kabul etmiyor ve bayan soruyor, sen gaybi, hani gaybi olaylar dedikleri için bunlar gaybubiyettir. Onun için biz karışmayız diyor, inkar ediyorlar. Deccal'ın gelmesini, Hazreti İsa'nın inmesini, efendim Mehdi'nin gelmesini, kıyamet alametlerini kabul etmiyorlar. Şimdi bu arkadaşımız çıkıyor hutbede İsa Aleyhisselam gelmeyecek diye hutbe okuyor. Birinci çelişkisi, kendi dininde, kendi inancında tezata düşüyor. Neden diyeceksiniz? Çünkü Kur'an-ı Kerim'de cuma namazı kılmaya emir vardır. Ancak cuma namazında hutbe okunacak diye bir emir yoktur. Yani Kur'an-ı Kerim'de olmayan bir şeyi bu yapmakta, İslam dinine uymaktadır. Bak, daha yerini tespit edememiş. Sen İslam dinine mi uyuyor musun yoksa Kur'an dinine mi uyuyorsun? Yeri belli değil. İki, çünkü neden yeri belli değil? Hazreti İsa Aleyhisselam'ın geleceği İslam dinine göre, Sünni İslam'a göre kesinlikle bir inanç meselesidir. Deccal'ın çıkacağı inanç meselesidir. Akaidimizde vardır. Bunu inkar eden kafir olur.
Yani, yani Adnan İbrahim Sünni İslam'a göre kafirdir. Kıyamet alametlerine bakın ki, hani hadis-i şerifte buyuruluyor ya, ta Adem babadan beri bütün peygamberler kıyamet ümmetinden, kıyamette yakın olan olaylardan o kadar bahsetmişler ki, Deccal'ın çıkacağından, işte Hazreti İsa Aleyhisselam'ın inmesinden tutun bütün olaylar bahsetmişler ve ümmet, bütün ümmetler, bütün peygamberlerin ümmetleri korkmuşlar. Aman ya Rabbi, böyle şey de mi olur? Hepsi hayret etmiş, korkmuşlar. Hadis-i şerifte var. Şimdi bakar mısınız? Adam hafız. Efendim çıkıyor. E, hamdele, salvele, ondan sonra ehli sünnete göre namaz kıldırıyor, cuma namazı. Ama hutbesinin konusu nedir? İsa Aleyhisselam gelmeyecek. Deccal çıkmayacak. Ya arkadaşım sen ne yapıyorsun? Sen bu kıldığın namazın müçtehitlerine göre, sünnet, dayanmış olduğu sünnete ve Kur'an ayetlerine göre sen kafirsin. Kim diyor? Göstereceğim. Ulema diyor. Hayır, ben şahsi görüşüm olarak demiyorum. Bu ilahiyatçıları ben severim. Arkadaşlarımızdır. Kardeşlerimizdir. Ancak, ancak farkında mı değiller? Olay nedir ben bunu anlayamadım. Ya adamın arkasında binlerce kişi var. Hutbeye çıkıyor. İslam'ın tam aleyhinde hutbe veriyor. Kıyamet alameti. Hem kendi sapıyor, dallun ve mudillun, hem de arkasına düşenleri beraber toparlayıp doğru cehenneme. Ya arkadaşım sen Kur'an dinindeysen kendi dinine göre hareket etsene. Niye yerini tayin edemiyorsun? Sünni İslam'a göre hutbe ver, cuma namazı kıldır. Kur'an dinine göre konu Hazreti İsa'nın gelmeyeceği. Bu nasıl bir çelişkidir? Aynı zamanda ikinci madde onu söyleyecektim. Bunlar farkında olmadan veyahut da bilerek yalan söyleme durumuna düşüyorlar. Yalan söylüyorlar. Nasıl diyeceksiniz? Şimdi bu Adnan İbrahim kendi efendim sitesinde açın bakın, kendi tanıt, kendini tanıtıyor. Doğum yerini, efendim yaşını, hangi okulları bitirdiğini, orada kendisinin ehl sünnet vel cemaat olduğunu yazmış. Kendisinin Eş'ari mezhebinde ve Şafii mezhebinde, yani e, mezhep imamı İmam Şafii, itikat imamı İmam Eş'ari diyor. E kardeşim nasıl oluyor? Bu ne tezattır Allah aşkına?
İmam Eş'ari'ye göre, İmam Şafii'ye göre İsa Aleyhisselam gelecek. İmam Maturidi'ye göre, İmam Hanefi imamımız, mezhep imamımız Hanefi'ye göre, Ahmet bin Hanbel'e göre, İmam Malik'e göre Hazreti İsa Aleyhisselam gelecek. Buna inanıyoruz. Mütevatir hadisler vardır. Sen ne yapıyorsun kardeşim? Yerini tespit et. Kur'an dinindeyim, Kur'an İslam'ındayım diyorsan sen kendi inancına göre namazını kıl. Niye böyle iki mezhep arasında müzebzebine beyne zalik, şurada duruyorsun, buradan konuşuyorsun. Burada duruyorsun, buradan konuşuyorsun. Olur mu bu kardeşim? Bu ne tezattır? Ey Kur'an İslam'ı diyenler, bu ne tezattır? Kendi dininize sahip çıksanıza, ona göre yaşasanıza, madem ki siz önder olarak Washington'daki Ahmet'i tuttunuz, onun dediği lafları bize söylüyorsunuz. Tamam kardeşim, eyvallah, sizin inancınıza saygımız var. Hazreti İsa gelmeyecek mi? Tamam gelmesin, öyle inan. Deccal çıkmayacak, tamam çıkmasın. Sen öyle inan. Mehdi yoktur, tamam yoktur, sana göre yok. Tamam kardeşim, kabul. Ancak sen bu yerinde dursana. Hutbeye çıkıyorsun, Cuma günü benim sünni namazım gibi namaz kılıyorsun. Bu ne alaka? Bu nasıl bir durum? Evet. Şimdi belki kardeşlerimiz bilmeyebilir. Onu hatırlatmak için söyleyeyim. İslam'a göre, ehli sünnete göre sünnet-i şerifi, hadisi sahihleri ahad bile olsa, mütevatir olsa zaten katiyen, ahad olan hadislerin de inkarına Suyuti gibi alimlerimiz katiyetle kafir olur diyor. Dikkat edin. Bakın inkar ettiğiniz İsa Aleyhisselam geleceği konusunda miraç, şefaat, efendim kabir azabı, efendim Peygamber Efendimiz masum olduğu konusunda hadisler mütevatirdir. Siz bunları inkar ediyorsunuz. Tamam, inkar ediyorsanız siz kendi dininize göre bir namaz kılın. Yani sünnet, ehli sünnete göre namaz kıl, ehli Kur'an'a göre fet, e, hutbe ver. Böyle olmaz. İki din arasında böyle müzebzebin olmaz kardeşlerim. Yanlış yapıyorsunuz. Net durumunuzu, sözlerinizi, tutumunuzu lütfen netleştirin. Herkes birbirimizi tanıyalım. Ehl-i sünnete göre kardeşlerim, sünneti inkar eden kafir olur. Mesela İbn Hacer el-Heytemi Ez-Zevacir en İktirafil Kebair'de yazmıştır. Kim sünneti küçük görür ve kabul etmezse, inkar ederse kafir olur. İki. Behnesavi efendim, peygamber, peygamber sünnetini inkar eden kafir olur diyor. Ebu Muhammed Berbehari, bu zat efendim Ahmet bin Hanbel'in, yani Hanbelidir. Hanefi değil, Şafii de değil. Onlarda yani Hanbeli mezhebinde de Hazreti İsa'nın geleceğini inkar eden, mucizeyi inkar eden, şefaati inkar eden, kabir azabını inkar eden, efendim Deccal'ın geleceğini inkar eden kafir olur. Nerede yazıyor? Hmm. Efendime söyleyeyim. Şerh-ü Sünne sayfa elli dokuz. Yazar Ebu Muhammed Berbahari. Kitabı Şerh-ü Sünne. Es-Sünne Ahmet bin Hanbel'in oğlunun yazdığı efendim kitaptır. Abdullah'ın yazdığı kitaptır. Hanbeli mezhebinin itikat esaslarını yazmıştır. Orada da var. Berbahari şerh etmiştir. Bunda da var. Hazreti İsa Aleyhisselam kesinlikle gelecektir. Mütevatir hadis vardır. Miraç haktır. Mütevatir hadisler vardır. Efendim Deccal çıkacaktır. Mütevatir hadis vardır. Yani bunları efendim kabir azabı vardır. Mütevatir hadis vardır. Bunları inkar eden, bak Hanbeli'ye göre, bizim Hanefi'ye göre, Şafi'ye göre, Malik'e göre kafir olur. Ama sen gitmişsin, Kur'an İslam'ına girmişsin. Size göre kafir olmazsınız kendi inancına göre. Tamam kardeşim. Erkekçe çıkarsın açık bir şekilde. Benim dinim budur, görüşüm budur ve benim dinime göre, Kur'an İslam'ına göre cuma namazı şöyle kılınır de kendi dinine göre namaz kıl bakalım. Yani Ehl-i Sünnet'e göre cuma namazı kılıyorsun. E ondan sonra kalkıp Kur'an dinine göre hutbe okuyorsun. Olur mu böyle tezat? İnsan biraz doğru olur. Omurgalı olur. Yani yeriniz neresi? Belli etsenize kardeşim. Washington'daki Ahmet'in yeri mi? Evet. Ahmet Suphi Mansur. Bugün son devir Kur'an İslam'ının, indirilen dinin, Kur'an'daki dinin, Ehlül Kur'an'ın velhasıl ne derseniz, ha bugün Mısır'da Sisi'nin başlattığı, daha önce de vardı. Sisi resmen Ocak iki bin on beşte emretti. Hitabu dini cedid. Yeni bir din çıkarıyorlar Mısır'da. İşte bu da Kur'an dini.
Ha, neymiş? Siz madem ki bu dine girdiniz, tamam kardeşim, size güle güle yani ne diyelim? Allah hayırlı etsin. Ancak dediğim gibi hutbeyi kendi dinine göre veriyorsun, namazı benim dinime göre kılıyorsun, böyle tezat olmaz. Çünkü benim dinime göre kıldığın namazın imamları, efendim, Hanefisi, efendim, ha, Malikisi, Hanbelisi hepsi sünneti inkar eden bu konularda mütevatir hadisler vardır. İnkarı küfürdür. Hanefi'de de öyle. Mesela iki, başka bir eser Pezdevi, Kenzül Usul. Pezdevi de diyor, sünneti, mütevatiri inkar eden kafir olur. Bizim inancımız böyle. Sizin inancınıza göre de kafir olmaz. İslam Kur'an'ına göre. Olsun kardeşim, tamam. Ancak dediğim gibi böyle müzebzebin olmayınız. Lütfen. Kenzül Usul ila Marifetul Usul. Ali İbni Muhammed el-Pezdevi sayfa yüz elli bir bakabilirsiniz. Lemahat tevatürü inkar eden kafir olur. Resulullah'ı inkar etmiş olur. Lemahat fi usulül hadis. Muhammed, Doktor Muhammed Edip Salih. Evet, sayfa seksen dokuz. Tahir bin Salih el-Cezairi Tevcihün Nazar ila ilmil eser. Hadis üstüne Tevcihün Nazar meşhur bir kitaptır. Onda da efendim hadisleri, sünneti sahihayı inkar eden kafir olur. Buna belki kardeşlerimiz, ilahiyatçı arkadaşlarımız farkına varmamış olabilirler. Allah için uyandırıyorum. Kardeşlerim, bakın daha çok, liste uzun, zamanınızı almayayım. Yani hem kalkıp Mizo mesela. Bu adam Adnan İbrahim, ben Eş'ariyim diyor, hani e, Şafii'yim diyor. Yalan. Mizo Mısır'da kalkıyor ben Hanefiyim diyor. Bakın. Ve bunun gibi ne Hazreti İsa'ya inanıyor, ne Deccal çıkacağına inanıyor, ne mucizeye inanıyor, ne işte bu Kur'an dininin iki yüz maddelik şeyi var ya, inançları. Tutuyor Kur'an İslam'ına inanıyor. Yüzümüze dönüp yalan söylüyor, ben Hanefiyim diyor. Bu ne münafıklık ya? Arkadaşım, biraz omurgalı olsanıza ya. İnancınıza sizin yani zorlayan mı var ben Hanefiyim diye yalan söylüyorsun? Ya Hanefiysen İmam-ı Azam Hanefi mezhebinin en büyük imamı. Açın oradan Fıkıh Ekber'i, El Fıkıh Ekber'in son sayfasını aç. E, göreceksin. Hazreti İsa Aleyhisselam geleceğine inanıyoruz. Kabir azabına inanıyoruz. Şefaate inanıyoruz. Efendim, Deccal çıkacağına inanıyoruz. Ve diğer Efendimizin buyurduğu kıyamet alametlerinin hepsine biz inanıyoruz. Bu Fıkıh Ekber'in son sayfasında. Bir adam çıkıyor bunları kabul etmiyor. Bir de diyor ben Hanefiyim. Ya siz kimi aldatıyorsunuz arkadaşlar? Lütfen. Kendi inancınıza bak saygım var. İster inanın, ister inanmayın. Sizin bileceğiniz bir iş. Yani illa arkadaşlar, ey ilahiyatçılar gelin, Hazreti İsa inecek. Demiyorum arkadaş. Bunu davet eden, söyleyen söylemiş. Bize düşen ya inanırız ya inanmayız. Ben inanıyorum. Ehl-i sünnet inanıyor. Ha siz İslam Kur'an'ı, Kur'an İslam'ı inanmıyorsanız bunu erkekçe böyle hutbeye çıkıp bu adam Avusturya'da Şura Camisi'nin hatibi. Evet. Bu hatip dediğim gibi doktor olup gidecekti Gazze'ye. Gazze'de tabii Şifa Hastanesi'nde gelen yaralılara, hastalara efendim yardımcı olacaktı. Cepheden kaçtı. Şimdi Avusturya'da oranın vatandaşlığını da almış kardeşimiz. Bol keseden atıyor. Hem de doktora yapmış. Bakın. Doktora konusu cizyeyi doktora yapmış. Cizye. Sanki Gazze'deki Müslümanlar İsrail'i yenecek. Efendim o yenmesinin üzerine İsrail'den cizye alsın mı almasın mı? Onun doktorasını yapıyor. Arkadaşım sen nerede geziyorsun? Hayalde mi yaşıyorsun? Maalesef. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.